Peki insülin direnci olan kişiler neler hissediyor? Özellikle yemekten sonra insülinin çok fazla salgılanması ve ani olarak da şekeri düşürmesinden dolayı hipoglisemi dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Ve yemek sonrası acıkma, tekrar bir tatlı ihtiyacı ani olarak, çok şiddetli yorgunluk, uyku hali hissediyorlar büyük olasılıkla. Yani yemek yedikten sonra bir yorgunluk hissediyorsanız insülin direnci göstergesi olabilir. Daha fazla, özellikle gece fazla idrara çıkma görülebilir. İnsülin özellikle yağ, protein ve bazı vitaminlerin emilim mekanizmalarında da, metabolizmalarında da etkili olduğu için özellikle bunlarla ilgili eksiklikler olabilir ve proteinlerin metabolizması ile ilgili sorun yaşayacağımız için kas kayıpları görülebilir. İnsülin direnci olanlarda ya da daha ilerlediğinde şeker hastalığında kas kayıpları görebiliyoruz. Özellikle yine insülin direnci yorgunluk hissettiriyor kişilerde. Kendini çok yorgun hissetme. Böbrek taşları ile ilişkilendirilmiş, daha fazla böbrek taşı riski olduğu gösterilmiş, Alzheimer'da, özellikle şu da var, insülin direnci bir inflamasyon belirtisi, vücudumuzda bir yangı, iltihabi bir durum var demek. Özellikle polikistik over sendromunda yine organların fonksiyonlarını tam olarak yapamamasından dolayı adet bozuklukları, adet düzensizlikleri, hormonlarda denge ile ilgili bir sorun, yaşam olasılığı yüksek ve genellikle polikistik over ve insülin direnci de maalesef iç içe oluyor. Özellikle beyin sisi dediğimiz bir durum. Bu da yine kronik inflamasyon belirtisi. Dikkat dağınıklığı, dikkatini tam olarak odaklayamamak, bu da insülin direncinde görülebiliyor. Bu şikayetleriniz varsa ya da kilo sorunu yaşıyorsanız, çok sık acıkıyorsanız, özellikle protein metabolizması ile ilgili bir durum kişide tokluk hissini maalesef ortadan kaldırıyor. Kendini hep aç hissediyor ve doymamış hissediyor. Bu tip sorunlar varsa insülin direnciniz var denebilir ve çok ilerlemeden önlem almakta fayda var.